Evet, Altın Kalem Ödülleri törenindeyiz ve Sayın Gülden Zengin Hanımefendi ile beraberiz.
Hakikat oldu koklamaya kıyamam
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, kişisel gelişim üzerine bir kitabınız var ve ilk kitabınız bu.
benim güzel Manolyam.
E, daha sonra kitaplarınız var ama ilk kitabınızla bu ödüle hak kazandınız.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam.
Ee, siz yazarlığınızın yanında bildiğim kadarıyla şifacılığınız da var.
Bunu niye söyledim?
Evet.
Az önce hocamız o kadar büyük bir yarama bastı ki bir musiki sever, musiki söyleyen naçizane biri olarak yeni
Öyle bir e, şeyiniz de var. Ufak bir iki bukle böyle sizi tanımak adına birkaç e, cümle alabilirim.
Ben e, iki bin sekiz yılında
eserlerin üretilmemesi gerçekten beni de çok üzüyor.
Hı hı.
e, bir yola çıktım.
Ee, az önce söylediğim
Hı hı.
O yolda şifacılığı keşfettim.
sözler Zeki Müren'e ait. Bundaki duygu, bundaki
Hı hı.
Ama bu e, içimizdeki güç
aşk, bundaki sevda, aktarma.
Hı hı.
sevgiyle yola
Yani bu dönemde
Hı hı.
çıkarken kitabım iki bin on altı yılında çıktı.
bu güzellikleri bulamıyoruz. Umarım dediğiniz gibi hocam yeni yeni eserler ortaya çıkar.
Herkesin içinde uyuyan çok güzel bir güç var.
Biz de hem
Evet.
Hepimiz şifacıyız.
dinler hem söyleriz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
E, bugün Altın Kalem Ödülleri'nde aslında neredeyse ödül alan ve verenlerin hepsi şifacıydı.
Ve sıradaki ödülü açıklıyorum. Deneme dalında Aşk Dört Mevsim adlı eseriyle Esra Can hanımefendiyi sahneye davet
Aha.
<laughs> Yani dikkat ettim ona.
ediyorum efendim.
Yani
Hı hı.
Esra Can.
birçok doktorumuz, hemşiremiz ciddi anlamda ve
Evet.
Evet, Esra Hanım aramızda mı?
bence burada oturan bütün dostlarımızın da yani sevgi aslında Mevlana'nın dediği gibi e, sevgi içimizdeki güç, değişimin sırrı ve bütün kapıları açan bir yol aslında.
Esra Hanım uzaktan geliyor. Evet. Yolu uzun. Alkışlarla lütfen. Hava kararıyor. Çok güzel manzaraya doğru baktığınızı düşünüyorum.
Hani şifa derken size dokunmak, şifalandırmaktan çok bir muhabbet de şifa aslında.
Ben arkamı göremiyorum Sefa ama muhakkak yazar, yazarlarımız çok güzel bir manzaraya bakıyor. Efendim tebrik ediyorum.
Sokakta yürürken bir taşı almak da şifa aslında.
Ee, başarılarınız daim olsun. Bir şey söylemek ister misiniz?
Bütünde herkesin aslında sizden ayrı bir parça olmadığını,
Alkışlar.
Hı hı.
Mevlana demiş ya, gez gez e, dünyada gez gez aynalar e, çarşısında karşınızda kendinizi bulursunuz diye.
Hı hı.
Ben neysem aslında siz osunuz. Hiçbirimiz e, boş varlıklar değiliz. Hepimiz çok özel varlıklarız.
Hı hı.
İyi ki burada, bu organizasyonda bulundum. E, sizlerin sayesinde Serra Hanım, evet, Altın Kalem organizasyonu ile birlikte hak ettiğim için de teşekkür ediyorum. Umarım devamını e, getireceğime inanıyorum diyorum.
Hemen e, çok teşekkür ediyoruz. Bu kendinize en azından bu şifa noktasını hani öğrenmek e, noktasına veya belki öğrenmek demeyelim de hani böyle birazcık böyle temas etmek anlamında ve e, sizden son olarak Altın Kalem Ödülleri hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alayım lütfen.
Ayaklarınıza sağlık. Efendim astrolog Elvan Hanım'ı çağırabilir miyiz?
Ha, e, mutluyum. Çok ama çok mutluyum. E, böyle bir organizasyonda olduğum ve e, seçildiğim için e, en azından ödül almasam bile, ki ödül aldım, e, bunca insanla aynı nefesi solumak, e, herkesin içindeki o heyecanı onlarla birlikte yaşamak benim için çok güzeldi.
Hı hı. Hı hı.
Organizasyon inanılmaz güzel, her şeyle dört dörtlüktü.
Çok teşekkür ederiz.
E, yapanların herkesin emeğine sağlık diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varlar. Daha nice nice Altın Kalem ödüllerine diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık diyoruz.
İyi ki varız diyorum ben.
İyi ki varız diyoruz.
Ufak sürprizlerimiz olabilir.
Evet, iyi ki varız.
İyi ki varız diyoruz. İyi ki varız.